Bu videomuzda profesyonel teknik servis yazılımında cihaz ve marka yönetimi menüsünü inceleyeceğiz. Bu bölümde cihazlar ve markalar, yeni bir arızalı cihaz eklerken kullanılan cihaz ve marka seçeneklerini içerir. Cihaz yönetimi menüsüne tıkladığınızda tüm cihazları listeleyebilir, istediğiniz cihazı düzenleyebilir ve silebilirsiniz. Yeni bir cihaz eklemek için ise üst kısımda bulunan Yeni Cihaz Ekle butonuna tıklamanız yeterlidir. Markalar bölümü de cihaz bölümü ile benzer şekilde çalışır. Marka yönetimine tıkladığınızda istediğiniz markayı düzenleyebilir, silebilir ve yeni bir marka eklemek için üst kısımdaki butonu kullanabilirsiniz.